Efendim kendi kendimize kursa gitmeden Osmanlıca öğrenebilir miyiz?
Geçen hafta da geldi değil mi böyle bir soru?
Yok, birkaç hafta önce gelmişti.
Bilmiyorum, şimdi geldi. Şimdi sevgili seyirciler, şimdi cevaplayacağımız sorular bundan yarım saat öncesine kadar gelen sorulardır. Çünkü şu anda 2039 oldu sayı. Şeyden. Osmanlıca öğrenebilir miyiz? Öğrenebilirsiniz. Bilen birisiyle ama başlayıp şunu yapın. Osmanlıca bir kitabı alın. Ama bu ağır dilde bir kitap değil. Olmasın. Yani bir ne bileyim Hüseyin Rahmi romanı. Halit Ziya değil mesela. Halit Ziya ağırdır. Ahmet Rasim. Hatta Refik Halit. Aynı kitabın 1930'lu 40'lı yıllarda birebir yeni yazıya nakledilmişini alın. Alfabeyi öğrendikten sonra bu kitabı alın. Birebir nakledilmişini alın. Eski Türkçesini okumaya çalışın, Osmanlıcasını. Okuyamadığınız yerde yeni harfli olanına bakın. Ama şimdi yeni bir moda başladı. Böyle Türk Edebiyatı'nın son döneminin bilhassa, son dönem derken eski Türkçenin son dönemindeki en güzel, en kuvvetli yazarlarını Türkçeleştirme gibi bir çatlaklık başladı bu memlekette. Yani böyle saçma sapan bir şey. Düşün, Refik Halid'i Türkçeleştiriyorlar.
Niçin?
Anlaşılmıyormuş efendim.
Ben Sergüzeşt'i aldım. Sinir krizi geçiriyordum.
Kimin o?
Şey,
Şiraz.
yok değil. Sergüzeşt diye bir roman vardır. O da son dönem. Çok çok güzel bir roman. Okuyamadım çünkü sanki böyle 1990'larda yazılmış gibi. Böyle bordo bir kitap. O ince kitaplar var ya.
Evet. <laughs>
Şimdi seyircilerimiz söyler, hatırlayamadım yazarın ismini.
Yani her şeyi basitleştirince zannediliyor ki daha iyi olacak. Bir de şey çıktı son dönemlerde Osmanlı öğrenimi, üniversitenin sayısı vesaire arttığı için bir tarafında Osmanlıcası, bir tarafında Latin harfli çevirisi olan hikaye kitapları çıktı. Yani eski hikaye kitaplarını.
Ha. Evet, bunlardan şey yapabilirsiniz.
Yani o şekilde basıldı.
Ama efendim sevgili seyirciler şunu unutmayalım. Hikayelerdeki, romanlardaki, mektuplardaki Osmanlıca dediğimiz Türkçe bugün konuştuğumuz bildiğimiz Türkçedir. Belki o dönemin kelimeleri vardır o yılların ama resmi yazı başka bir şeydir.
Evet.
Resmi yazı imparatorluk dilidir. Onu bu kitaplardan öğrenemezsiniz. O bir uzmanlık işidir. Şimdi seyircimiz soruyorlar. Amatör olarak mezar taşı kitabı okuyacak kadar Osmanlıca nasıl öğrenebiliriz? Hiç bıkmadan çalışarak. Bu kadar basit. Devamlı çalışacaksınız, sık sık okuyacaksınız. Ama yazının yanında orada geçen kelimeleri de dili de öğreneceksiniz. Ve mutlaka yanınızda bir sözlük olması şarttır. Osmanlıca Türkçe sözlük şarttır.
Maalesef bizde lügat kullanma alışkanlığı fazla yok. Yani bakıyor işte o diyorsunuz ya 1990'ların niye bu şekle sokuluyor?
Evet.
Çünkü insanlar hazır arıyorlar.
İnsanlar anlamaz diye. Evet.
Yani anlamadığın bir kelimeye sözlüğe aç bak.
Evet.
Tabii.
Maalesef bizde bu çok kötü bir gelenek yani.
Evet.
Bunu öğretemiyoruz.
Ansiklopediye de bakmıyoruz, sözlüğe de bakmıyoruz.
Evet.